Tekrardan merhaba. Evime hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bir tanıtım videosuyla daha tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere mutfağımın minik şirin üyesi TiciBo marka ikili waffle makinemi tanıtmaya çalışacağım. Almak isteyenler ve almayı düşünenler için fikir amaçlı bu videoyu çekmeye karar verdim. İnşallah yardımcı olurum hepinize. TiciBo marka waffle makinem siyah ve gümüş renkten oluşuyor. Kenarları plastik, üzeri çelik kaplama. Isı ayar düğmesi bu şekilde kademesiz olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ee, yeşil ve kırmızı kapakları mevcut fakat ben bu kapağı e, düşürdüm bir yere taktırdım ve fırladı bulamadım. Ee, i̇lk yandığında kırmızı daha sonra yeşile dönüyor. ısı ayarını yaptığımız sürece şöyle sesi var. Ben bu ürünü 2017 yılının mayıs ayında Anneler Günü kampanyasından Migros Market'ten almıştım. 140 liraya almıştım o zaman. Şimdiki mevcut fiyatını bilmiyorum. Hala satışta olup olmadığını da bilmiyorum ama 2018 ve 2019 yıllarında baktığımda hala satıştaydı. Gerçekten almak isterseniz ben çok memnunum. Temizliği olsun, pişirmesi olsun, her tarafını aynı anda eşit bir şekilde kabartıyor ve pişiriyor. Benim almamdaki en büyük etken de çiçek desenli oluşu. Ben waffle'ı çiçek desenli çok seviyorum. Dışarıda da özellikle yerken çiçek desenli oluşu çok hoşuma gidiyor. Evime almamdaki sebep de şu. Ben İzmir'de yaşıyorum ve bir yere waffle yemeye gittiğimizde gerçekten artık çok uçmuş waffle fiyatları. Yani aldığım dönemde de şimdi de 20 liradan aşağı kesinlikle bir adet waffle'ı 20-25 liraya veriyorlar ve ailece yemek istediğinizde bütçe sıkıntısı doğabiliyor. Biz de bunun önüne geçmek için hem evimizde eğlenerek, istediğimiz malzemeyi kullanarak, içine ne koyduğumuzu bilerek yapmak istedik ve sağ olsun eşim bana bunu o dönem hediye aldı. Kablosunu da göstereyim. Kablo saklama yeri var arkasında. Şöyle çevirelim arkasını. Bu şekilde arkadaşlar 1.5 metre uzunluğunda kablosu var şöyle döndürerek pardon biraz ses oldu sarıyorsunuz ve ben de bu şekilde sardıktan sonra dolabıma kaldırıyorum. Şöyle kodunu da göstereyim ben size ticibo birçoğunuz biliyordur. Alman markası ve alman üretimi olarak geldi 355 711 kodlu ürünü ticibo'nun ben Hatta İzmir'de kendi mağazasında da bunu görmüştüm şu kapağı sormuştum çıktı elinizde mevcut mu diye o zaman aynı markayı mağazada da görmüştüm şöyle açalım için tekrar gösterelim İç malzemesinin tam e, tam anlamıyla ne olduğunu bilmiyorum ama aldığımda kutunun üzerinde de yalnız yapışmaz ve kaymaz e, taban olarak kaplama olarak yazıyordu gerçekten de sanırım e, eşit şekilde alt ve üst böyle örtüşmesi gerektiğinden dolayı sanırım kaymaz ve çıkmaz olarak yapmışlar kaplamasını. Kesinlikle temizliği de çok kolay. Ben waffle yaparken çok az tereyağı alıyorum ve daha sonra nemli bir bezle temizliğini sağlıyorum ve dolabıma kaldırıyorum. Hiç sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum ben bu waffle makinem de dahil olmak üzere kanalımda Videolar bölümüne girdiğinizde birçok kullandığım elektronik ve elektrikli ev aletlerinin tanıtım videoları var. Tanıtım videolarını ben alıp hemen bir iki gün sonra çekip sizlere yayınlamıyorum arkadaşlar bunu belirtmek isterim ki bu yemek videolarında da aynı şekilde yani ben yaptığım yemekleri pasta börek çörek ne olursa olsun Önce kendim tariflerimi yapmaya çalışıyorum. Tadına bakıyorum. Beğenirsem bunları sizlerle paylaşıyorum. Aynı şekilde tanıtım videolarımda da buna özen gösteriyorum ve dikkat ediyorum. Dediğim gibi bu makinemi tam 3 yıl kullandım ve 3 yıl sonunda bunu çekmeye karar verdim. Fikir olsun diye. Aynı şekilde diğer makinelerimde de buna özen gösteriyorum. Kullanmadığım, tecrübe edinmediğim Hani derler ya suyunu huyunu öğrenmediğim hiçbir ev aletimi tanıtımını yapmıyorum yani yeni aldığım ve kullanmadığım bir şeyin tanıtımını yapmanın da bir manası zaten yok takdir edersiniz. Bu yüzden sizlere keyifle video çekiyorum ve keyifle sunuyorum. Bu arada makinem 1200 watt ısı ayarı. Bu da kesinlikle büyük bir avantaj. Çok güzel ısınıyor ve çok güzel pişiriyor daha önce dediğim gibi burada ilk olarak açtığınızda kırmızı fişe taktığımızda daha sonra ısı ayarını döndürdüğünüzde yeşil uyarı ışığı veriyor. Kesinlikle çok güzel ısınıyor. Bu yüzden de çok güzel pişiriyor. Ben hiçbir zaman 3 yıldır kullanıyorum. Maksimum ayara getirip de hiç kullanmadım arkadaşlar. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Gördüğünüz gibi hala yeni alınmış gibi tertemiz bir şekilde saklıyorum ki ben kullandığım bütün mutfak aletlerimi özenle kullanmayı ve temizlemeye çalışıyorum. Raf ömrü daha uzun olması adına. Birçok ürün bence kullanımla alakalı da bozulabiliyor arkadaşlar. Yani kullandığımız şeyleri hor kullanırsak, talimatlarına uygun kullanmazsak bozulur diye düşünüyorum. Her zaman alabildiğimiz şeyler olmadığı için de o yüzden ben e, mümkün olduğunca dikkatli kullanmaya çalışıyorum. O önce talimatlarını kesinlikle okuyorum. Ve kendimden bir şeyler katarak temizliğini sağlamıyorum. E, çok fazla el izi oluyor ama benim için o da sıkıntı değil. Kullanırken hemen nemli bir silip arkasından kuruladığımda tamamen e, tertemiz oluyor. Ve ben bir poşet edindim. Zaten e, şöyle gösterirsem yani çok fazla büyük bir makine değil. Benim karışım 17-18 cm olsa yani 2 karış kadar e, uzunluğunda bir makine. Dediğim gibi buçuk metre kablo uzunluğumuz var. Çok uzun değil kablosu. Yani prize yakın bir yerde yaparsanız ben genellikle gazımın üstüne bu tabloyu koyuyorum. Aspiratörümü açıp o şekilde yapıyorum. Çok fazla duman olmuyor ama e, kokusu enfes bir şekilde bütün evinize yayılıyor. Yani pişerken ki o kokuyu duymanızı kesinlikle isterdim. E, en yakın zamanda inşallah size waffle yapımı videosu da çekeceğim hem yaparız hem de izlersiniz makinenin kullanımını almak isteyenlere fikir olmuştur inşallah. yardımcı olmuşumdur birçok tanıtım videosu daha çekeceğim inşallah. takipte kalırsanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beğenirseniz ve zil butonunu açık tutmayı unutmazsanız beni desteklemiş olursunuz Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.